Evet agacım, son otuz saniye. <clears throat> Birader şimdi B D V winimiz kaç biliyor musun? bir. Aynen. Hani iki olmasını isterim. Bedavaya da geçmesini istemem. Şöyle doğru düzgün bir yanımıza adam. Botlu da şey, koslu da olur. <laughs> Var yani çünkü abi. Gelecekse bize gelsin amına. Güzel bir B D V geçirmek istiyorum abi. Bakalım. Abi ikiye iki A M G altmış level. Bakalım ne olacak kanki. Uzaktan artık ikimiz de döveriz. İşte S V'mizi bastık. Şeyimizi bastık. Potumuzu bastık. Shadow Hunter. Tamam. Vur kanki. Geldi. Gelmedi. Orada. Aa, bu çok iyi abi. Vallahi sevindim. Mage mi lan bu? Priest. Nasıl bir Priest? Şeyden, Lynch slotundan almış getirmiş çarı. Onlardan herhalde. Neyse. Suudi'ye şöyle düşelim. Diğeri nerede? Oo, ne yapıyor lan bu? Bu botlu abi. Gördüğünüz üzere. Görüyorsunuz değil mi abi? Bundan dedim keşke bizde olsaydı A F K bot diye. Bakalım deneyeceğiz agacım. Hiç umurlarında bile değil ya. Şöyle uzaktan vuralım abi. Ama can basıyor ki. Kesti bile onu.
Yani bilmiyorum abi nasıl olur nasıl biter. Aynen abi Fosfor bırakmış uğraşmıyor. Allah aga. E, sıfırdan serisi çekiyordum. Ama sanırım oyunu bırakacağım bu video ile. Şu an kayıtta zaten. Bu videoyu sallarım, bırakırım oyunu. Aynen öyle abi. Hiç gerek yok. Gider Rise oynarım amına koyayım bununla uğraşacağıma. Madem sıfırdan kasacağız. Kanalın adı ne? Oda Duman altı. Rise başlayacağım agam. Takip. Takip edersen izlersin. Büyük harflerle. Dostum yani dostum dediğim yani gençler. Durum böyle. Kendinize iyi bakın. Rise'da görüşürüz abi, yok. Yani ben saat bak bire kadar bekliyorum. Keyifli keyifli bir de B D V'ye gireriz diye. Girdiğimiz B D V'ye bak abi. Yani bu seksen M, yüz M, iki yüz M neyse bunları da satmakla uğraşmayacağım. Benim kumarım biter arkadaşlar.